Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikKi TV kanalından kombin çekiyoruz. Bunları 4 tane lobimizde yapıyoruz. Kurallarımız şunlar. Bu arada 4 oyuncumuz var. Şöyle göstereyim hemen. Büyük Uğur böceği, kara kedi. Şunlar seyirciler bu arada. Marinette bir de neydi adı? Minik Uğur böceği. O zaman bu kazanan grup buraya çıkıp şuradan hemen ödülümüzü kaldıracak. Bir de şöyle bu LOL topumuzun içinde yazan birkaç sayılar var. Ay pardon. Allah Allah. Şöyle toplayalım. Neyse. Şimdi şey yapacağız. LOL topumuzun içinden gelen böyle, bu arada bu takımın simgesi bu. Kara kedinin simgesi bu takımın. Bu Uğur böceğinin simgesi de bu takımın olmak üzere gruplar ikiye ayrılıyor zaten. Biliyorsunuz bunu. Daha doğrusu önce söylemiş miydim bilmiyorum. İşte gelecekler buradan oyuncular. Mesela ben kara kediyim. Kara kedi gelecek. Şöyle şöyle gelecek. Buradan çekecek bir tane sayı. Mesela 2. 2'ye bakacağız. 2'de bu var. Demek ki bu takım bunu almış olacak. Neyse boşverin. Bu arada bu Bones bebek. Çünkü ultra nadir VRQT. Bu VRQT adı Diamond Queen. Bu neydi? Center Stage. Bu Diva. Tüm LOL bebeklerin bir aksesuarı, bir üstü, bir şeyi, bir altı. Bu arada bu ikisinin elbisesi var. Onlar üst ve alt sayılıyor zaten. Bir elbisesi, bir altı. Yani elbisesi derken bir üstü, bir altı, ayakkabıları, sulu, aksesuarı olmak zorunda. O kadar. Bir de kendisi olmak zorunda. Neyse. Bir de şurada LOL Surprise diye yazımız var. Neyse boş verin siz. Öyle bir şeyler. Neyse anlamışsınızdır. Çok hızlı konuştum ama. Neyse. Bir de şu bebeklerin adlarını söyleyeyim ben size hemen. Bakın. Bu Little Baby Doll. Bu Baby Doll Bro. Erkeğimiz. Bu Baby Doll sis. Neyse. Şöyle hemen başlıyoruz. İlk kurayla seçim yapacağız. Şuradan hemen kuralları al. Şuradan hemen takımları alalım.
Olmuyor. Bekleyin, ben 2 dakika videoyu durdurayım. Arkadaşlar seçimlerimize göre bu Uğur Böceği'nin takımı geldi. O yüzden Uğur Böceği'nin takımının ilk oyuncusu Marinette olduğundan dolayı Marinette'i çekmesi için bu topumuzun oraya davet ediyoruz. Gel Marinette'ciğim. <sighs> Öncelikle bu yarışmayı kazanacağımı düşünüyorum. Bir de bu arada arkadaşlar final yapacağız. Kazanan grup zaten 2 kişilik ya. İşte o yüzden şey yapacağız yani. Neydi adı? Biz de şey yapacağız. Adı neydi onun? Final yapacağız. O iki kişi. Mesela bizim grup kazandı. İkimiz yarışacağız. Bu grup kazandı. X yarışacak. Öyle. Kazanan da kupayı evine götürecek. Sadece şey olacak. Sadece bu yarışmada ikisi beraber. Mesela bu yarışmacılar kazandı. Bunları ikisi beraber kaldıracak ama mesela finalde bu kazandı. Tek bu kaldıracak ve evine onu götürecek. Neyse. Neyse tamam, ben hemen şuradan başlayayım bir tane. Şöyle hemen biraz karıştırarak hemen çekelim. Bakalım ne vermiş. Ne çıkacak acaba? 7 çıktı. Tamam. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <gasps> Oy. Şanslısınız. Bonus bebeğin ayakkabıları geldi. Aa, bonus bebeğin ayakkabıları geldi. Peki bir dakika. Bonus ne demek? Ne anlama geliyor yani? Neden bonus? Yani mesela bak. Kazanma oranın %50 iken bonus bebekle %80'e çıkıyor. İhtimal. Ama bonus bebek gelmedi. Bonus bebek gelecekti. Kıyafetleri önemli mi? Yani kıyafetleriyle tam puan. Yani kıyafetleriyle kıyafetleri bir şey değiştirmiyor. Sadece bebeğin kendisi gelmek zorunda. O zaman 80'e çıkar. Yani şeyleri üstleri gelirse %90 diye bir şey yok. Sadece kendisi %80 oluyor. <gasps> Ama neyse. Hiç yoktan iyidir. Simle simle. Çok güzeller. Hemen şunları alalım. Hop. Buraya koyduk.
O zaman şu 7'yi de şu yerine yerleştirelim. O zaman sıra ikinci grupta. <clears throat> Yani Lady'mde. Ne? Neyse. Şuradan hemen bir tane çekelim. Yoyosunu attı. Ve şuradan hemen hop. Çekemedim. Hı. Hı. Açmadım mı? Dedim neyse. 20 mi? 20. Tamam. O zaman şu 20 şurada dursun. Bekle, 22 tane ürünümüz yok mu bizim? Yani bu 20, 22 oluyor. Bu 21 oluyor. Ne? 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 Bonus bebek gelecekti. Ama zaten bonus bebek gelemezdi ki. Zaten bonus bebek birinci sırada. <sighs> Ya Allah'ım sen de. Hop. <sighs> Neyse. Onlara da ayakkabı geldi. Vay canına. Hı. Oturamadım ya. Ha tamam. Evet, sıra mini uğur böceğinde. Hı. Evet, geldim arkadaşlar. Şahane mini uğur böceği. Mini uğur böceği. Şu matayı bırak. Neyse. <clears throat> Neyse eksik. <clears throat> Nasıl ya? Tüm tüm. Tüm tüm. 10. Bakalım. 10. 7, 8, 9, 10. Ne? Bu arada arkadaşlar üst, bebek, ayakkabı, aksesuar, bir de yani üstler, bebek, aksesuar, sonra suluk, bir de ayakkabı gelene kadar onlar birinci bebek oluyor. Yani şu an bunlar birinci bebeği tamamlamaya çalışıyorlar ve çok uyumsuz bir şekilde birinci bebeğe bu üst geldi. Maalesef. Neyse yine de kıyafet bir şey değiştirmiyor. Belki bize bonus bebek gelecek. Gel. Hey! Devirdin beni! Ne olmuş ya? Dünya mı yıkıldı? Neyse. Bir de bekleyin. Kimdeydi? Kara kedide. Evet, yani sıra Yıldız'da. Evet. Arkadaşlar.
Neyse. Hadi be. Neyse boş verin, boş verin siz. Şuradan hemen böyle alıyoruz. Baktık. 16. O zaman 10 buradaydı değil mi? 17. Ay, ne 17'si be? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ana. Ne? Neyse boş verin. Yine de uyumlu bir şey geldi. Bir dakika. Center Stage'e bence Diva'nın ayakkabıları ve üstü de yakıştığını çok iyi biliyorum ben. Ay, ne garip şey çıktıysa. Evet arkadaşlar, sıra Marinette'de tekrardan. Evet arkadaşlar. Elime gelen gelsene. Aa, fırladı. Oley. Şöyle. 6. Neyse. 6'ya bakalım. 7 buradaydı. Demek ki 6. 6 alt geldi. Ve bir yıldırın aldı. Bakalım güzel bir kombin oluyormuş. Çok güzel. Mük yani. Evet, bunların altına da bu ayakkabılar bakalım nasıl olacak. Oo, mükemmel bir kombin abicim. Mükemmel gidiyorsunuz. Bravo. Ama niye onları bu kadar şanslı ya? Siz mi onları tutuyorsunuz? Sakın. Biz kazansak da beni tutacaksınız. Herhalde sonraki gün final var. Çekmiştik zaten. Hemen bakalım. 17. Ya ben de bir an şu birini görünce bir sandım. Neyse 17. Bekleyin, 16 buradaydı. 16 buradaydı. Ha. Ne? <gasps> Center Stage'in aksesuarı. Vay canına. Çok güzel gidiyorlar. Mesela. Ama eğer Diva gelirse çok gülerim valla. Evet, sıra bende olduğuna göre ben de sahneye çıkabilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar size hiç bunu da göstermiş miydik? Aynı buna benziyor değil mi? Sanki bu bunun çocuğu ama çok tatlı. Duvar süsü olarak kullanıyoruz şu anlık. Neyse. Şuradan hemen bir tane çekelim.
Evet de yanlış yöne açtık. 18. Ya 17. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada sayılmıyor çünkü elbise geldi. Onlar hem üst hem de alt çekmişlerdi. O yüzden üst yani şey gelmesine asla izin veremeyiz. O yüzden tekrardan çekilmesi gerekiyor bunun. Hemen o sırada yine 18 çıkarmış. Bu olmaz inşallah. Şuna, evet 18 çıkmadı arkadaşlar. Hemen bakalım. 4. Ah. Ne? What? No. Bakın bir dakika. Biz 20'ye koymuş muyduk? Koymadık galiba. 20'ye koymamışız. 20'yi hemen şu yerine koyalım da. 4. Oh no. Oh no. Ne? Hayır, Diva geldi. Bonus bebek gelecekti. Peki. Ne var? Bana bunu nasıl yaparsın? 4'e nasıl Diva'yı koyarsın? <laughs> 4'e We are cutie koyacaktın. Neyse. Ya her şeyi mahvettin be. Bekleyin, biz bunu çekmiş miydik? Çekmemiştik herhalde. O yüzden hemen bekleyin. 6. Ha, tamam bu 5. 4'ü hemen koyalım yerine. Neyse. Diva'ya da bence şey gelecek. Yani neyse hiç yoktan iyidir. En azından bebek geldi. Onlara bir tane bile bebek gelmedi. Ama belki bu gelecek. <gasps> Ben bu sürpriz. Ne sürprizi ya? Şeyi istiyorum ben. Bunu istiyorum. Bize çık, tamam mı? Neyse abartmayalım. Alalım Diva'mıza. Yani Diva'ya bu üstler gelecek. Sadece sulukla aksesuarımız kaldı. Acaba onlar Diva'ya ne gelecek? Ya inşallah Diva'ya ya bu aksesuar olarak ya bu ya bu ya da bu ya da öbürü gelir. Ha, öbürü gelmez zaten. O öbürü öbürlerine çıktı.
Neyse. Bir de hemen cicik. Peki en son mini Uğur böceği çekmişti. Sıra kara kedide. Kara kedi ne yapıyorsun? Sizin kira zannettiğiniz muhteşem göbek kaslarımı gösteriyorum ya. Tabii kostümün altında olduğu için göremiyorsunuz. Normal halimi görünce ne kadar yakışıklı bir insan olduğumu göreceksiniz. Her yerde resmim var, her yerde. Her yerde. Kara kedi git be, koca kafalı. Ne? Koca kafalı mı? Hayır, bu bana hakaret sayıyorum ben bunu. Asıl sen koca kafalısın. Senin şu koca kafana bak vallahi. Vallahi de gören yani şey olur yani. Arkadaşlar siz bunu anladınız ne? Ne dedin sen? <clears throat> Çek şunu artık. Tamam be. Şöyle hemen şöyle şöyle şöyle. Hemen şuradan çekelim. Evet. Bekleyin. Karıştıramadım. Evet, ben bir kedi değil miyim? Kurcumla karıştırmam gerekmez mi? Ama kurcum yok. Koptu, koptu, koptu. Şuradan hemen. Neyse, şöyle hayali kuyrukla alabiliriz. Evet oldu. O zaman 13 mi? Hayır. 13, 14, 15. Yani 13 ya. 10, 11, 12, 13. A. A. İki suluk mu? Hayır. İki suluk olamaz. Yoksa bir bebeğe bir suluk gidemez. Çünkü onlar suluk çektiler. Heh, baştan. Bakalım. Yine mi 13? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Şu 13'ü bir yere ayırmak zorunda kaldık artık. Açalım. Açılsana. 11. O zaman 10, 11. Tamam, onların 6 yok. O zaman 6 alabilirler. 11. Şu 13'ü geri katalım. Tamam.
Şuraya geçebiliriz. Bundan sonrasını hızlıca geçmek istiyorum. Çünkü çok uzun oldu artık videomuz. 19 dakika ne ya? Neyse boşverin. Şimdi başlıyoruz. Işık hızında. Mehmet gel buraya. Ne var ya? Kadınlara öncelik zaten. Ne diyorsun kara kedi? Öyle. Sine. No no. Okay. Hemen çekeyim ben. Ha. <clears throat> Neyse. Ya gelsene. Ha, tamam. Tabii iki elimle açmadığım için. 22. Aa son. Ama. <gasps> Divanın aksesuarı geldi. Yemin billah bu divanın aksesuarı. Hem zaten kafasında durması için şöyle bir şey var ya. O yüzden bunun da burada deliği var. Bir tek suluğu kaldı. İnşallah 21 gelir bize bir sonraki turda. Ama boş verin. 2 dakika hemen şuradan hemen gelelim. Şöyle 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 şöyle. Şurayı açalım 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 açalım. Açılsana. Açıl Susam açıl artık yettin. Ha, tamam. 8. 8 nerede? 8. 6. Dur 7 buydu değil mi? Yine 2 suluk geldi. Hemen şuradan bir tanesini aldık yine. Kesin 13. Yok. 19'muş. Şimdi 20 buysa 19 bu oluyor. <gasps> Allah'ınızı severseniz. Şunu şöyle. 14. 16. 15, 14. <gasps> Sen artık fazla olmaya başladım. Üst gelecek ya. Bir gelemeyi beceremedi. İnşallah bu üsttür. Amin. 2. Ne? Bir gelecekti. Ama bu da nadir ve çok güzel. Bu arada bu da nadir arkadaşlar. Ama bu bonus bebek değil maalesef. Nadir olmasına rağmen. Bu ultra nadir, bu normal nadir. Ultra nadir değil. Evet, bekleyin. Ya ben bunlara layık mıyım ya? Aa, benim donum geldi.